Merhaba arkadaşlar. Bugün Gaddar günü. Gaddar gerçekten bu yıl izlediğim diziler arasında aileden sonra enfes bir yapım oldu. Çağatay Ulusoy'un televizyona döndüğü bir yapım oldu. Neyse. Bakalım bu bölüm Dağhan Aydan'ı kurtarabilecek mi? Biliyorsunuz Ekber yılan la ayağından ıstırmıştı. İnşallah panzehiri bulup Aydan'ı kurtarır diye düşünüyorum ki kurtarır çünkü ikisi de başrol oynuyor. Gerçi Çukur'da da Sena karakteri başrol oynuyordu ama ikinci sezonda diziden ayrıldı ve başka başka insanlar, oyuncular geldi. Diyeyim insanlar ayıp oluyor. İnşallah ölmez diye düşünüyorum. İnşallah dizinin ikinci sezonu olur diye umut ediyorum. Çünkü Gaddar'ı izliyorum her cuma. Gerçi erken bitiyor. 11.30'da bitiyor. Yani diziler oynarken o erken bitiyor. Neyse. Bu haftalıkta dizi yorumum bu kadardı. Gaddar yorumum bu kadardı. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hayırlı cumalar. Hoşça kalın. Abone olmayı, yorum yazın arkadaşlar. Abone de olun ki video çekmeye devam edeyim. Abone oldukça videolar gelecektir.